Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bakır saça ombre işlemi yapacağız. Eğer ki turunculuklardan rahatsız olan veya renk skalasını bilmeyen insanlar bir an önce bu videoyu hemen şimdi terk etsin. Saçın görüntüsü bu şekilde ve şimdi biz bu saça önce koruyucu süreceğiz. Koruyucu sürdükten sonra işleme başlayacağız. Ombre işlemini bu şekilde ayırıp krepeme atıp attıktan sonra Bobel Sunset ve 20 volüm oksizanla saçı açmaya başlıyorum. Yaklaşık 1 saat sonra saçın açılımı bu şekildeydi. Görmüş olduğunuz gibi alt bakır olduğu için renk de doğru açıldı. Bu normal. Bu saça cila veya geçiş hiçbir şey yapmayacağım. EÇ Silver şampuan ile yıkayıp mor maske ile durulayıp konuyu kapatacağım. Bakalım nasıl olacak, hep beraber izleyelim. EÇ Silver şampuanı öncelikle elimize alıp elimize yayıp ve hiç durmadan 20, 30 veya 1 dakika friksiyon yapıyoruz. EÇ Silver şampuana profilimdeki Trendyol linkinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Mor şampuanı saçınıza sürdükten sonra saçınızda beklemeyin. İyice friksiyon yapın. Durmadan friksiyon yapın ki renk her yere dağılsın. Bir yere sürüp beklediğiniz zaman orada mavilik veya morluk bırakır. Yeteri kadar friksiyon yaptığımıza emin olduktan sonra saçı sadece suyla duruluyoruz. Eğer ki saçınız temiz değilse mutlaka silver şampuan öncesi saçınızı normal şampuan ile yıkayıp temiz olduğuna emin olun. Silver şampuan ile işimiz bittikten sonra EÇ mor maskeyi öncelikle elimize alıp elimize yayıp saçın her teline değecek şekilde mutlaka friksiyon yapıyoruz. EÇ mor maskenin amacı EÇ silver şampuanın vermiş olduğu rengi nötrler, saçta hasar varsa onarmaya yardımcı olur. Daha pürüzsüz ve kolay şekillendirmesi için destek verir. Birkaç dakika friksiyon yaptıktan sonra suyla çok hafif duruluyoruz. Ve işte sonuç. Ön profilden görmek için izlemeye devam edin. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.